Bu Amway Home ürün tanıtımı, ev bakımı ürün geliştirme teknisyeni Ronald Jackson tarafından gerçekleştirilecektir. Bu uygulamalı tanıtım için gerekenler: Amway Home L O C mutfak temizleyici, bir mavi silinmeyen keçeli kalem, açık renkli mat yüzeyli lamine mutfak tezgahının bir bölümü, rakip bir mutfak temizleyici ve kağıt havlu. Bu uygulamalı tanıtım, ürün konsantrasyonunun önemini ve olanaksız lekelerle savaşan ürünün esnek gücünü vurgular. Uygulamalı tanıtıma lamine tezgah üstüne mavi keçeli kalemle iki X işareti yaparak başlayın. Sonra bol miktarda rakip temizleyici kağıt havlunun bir bölümüne uygulayın. Ürüne doymuş kağıt havluyu kullanarak tezgah üstündeki X işaretini silmeye çalışın. İşaret biraz bulaşabilir fakat ne kadar ovarsanız ovun temizlenmeyecektir. Şimdi ikinci bir kağıt havlu üzerine biraz L O C mutfak temizleyici uygulayın ve diğer X işaretini ovmaya başlayın. Yalnızca birkaç saniyelik silme işlemiyle tüm leke tamamen yok olacaktır. Bu uygulamalı tanıtım, kullandığınız sıradan yüzey temizleyiciye ne kadar kuvvet uygularsanız uygulayın, tezgah üzerindeki keçeli kalemi temizleyemediğini göstermektedir. Amway Home L O C mutfak temizleyici pek çok temizlik işi için seyreltilerek kullanılır. Fakat aşırı durumlarda konsantre ürün akla gelebilen en zor lekeleri yok edecek güce sahiptir.